Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli dostlar, hepinize çok selam ediyorum. Yeminini bozan kimsenin kefareti nedir? Sözlükte kuvvet anlamına gelen yemin, bir kimsenin Allah Celle Celaluhu'nun ismini veya sıfatlarını kullanarak sözünü kuvvetlendirmesi demektir. Mesela vallahi Allah'a yemin ederim ki şu işi yapmam. Billahi Allah'a yemin ederim ki şu yere gitmeyeceğim şeklinde kullanılan ifadeler gibi. Yemin etmek aslında helal olan bir davranış olmakla birlikte gereksiz yere yemin etmek ve alışkanlık haline getirmek de doğru değildir. Rabbimiz ayeti kerimesinde Allah'ı kefil tutarak kuvvetlendirdikten sonra yeminlerinizi bozmayın. Şüphesiz ki Allah yaptıklarınızı bilir buyurmaktadır. Onun için bir Müslüman mümkün olduğu kadar yemin etmemeli, etmiş ise de bu verdiği söz Allah'ı şahit tutmak olduğundan mutlaka yeminine bağlı kalması gerekir. Her ne şekilde olursa olsun yeminini bozan kimselerin yemin kefaretini ödemeleri gerekir. Yemin kefareti sırasıyla ilk olarak bir köle azat etmektir. Günümüzde köle düzeni olmadığından bir fakiri 10 gün boyunca sabah akşam yedirmek veya 10 fakiri sabah akşam doyurmak ya da giydirmek gerekir. Buna da gücü yetmiyor ise ara vermeden 3 gün peş peşe oruç tutmaları gerekir. Geçmişte ödenen ve zimmetinden düşmüş olan bir kefaret gelecekte yapılacak hataları örtmez. Bu sebeple geçmişte bozulan bir yeminden dolayı kefaret ödendikten sonra tekrar yemin edilir ve bu yemin de bozulursa tekrar yemin kefareti ödenmesi gerekir. Ancak yemin edip yeminini bozan kişi daha kefaretini ödemeden aynı konuda tekrar yemin edip ve bu yeminini de bozarsa hepsi için tek bir kefaret ödenmesi yeterli olur. Rabbim kendisine verilen sözleri hakkıyla yerine getirenlerden olmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Amin. Selam ve dua ile.